Antalya'ya devam ediyoruz. Antalya'da 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törenlerle büyük bir coşkuyla kutlandı. Sabah saatlerinde gerçekleştirilen programa vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Cumhuriyet'in ilanının 102. yılı dolayısıyla Antalya'da gerçekleştirilen 29 Ekim törenlerinde halk meydanı doldurarak bayram coşkusuna ortak oldu. Protokolün halkı selamlamasıyla başlayan törende geçit töreni, konuşmalar ve halk oyunları gösterileri yer aldı.
Gözüme, gönlüme dolan bayrağım.
Her rengine hayranım.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Antalya Valisi Hulusi Şahin günün anlam ve önemine yönelik konuşma yaptı.
Devlet hayatı tarih ile yaşıt denecek kadar köklü ve kıdemli olan milletimiz Sibirya'dan Hindistan'a, Kuzey Avrupa'dan Mısır'a kadar eski dünyanın hemen her yerinde büyük ve güçlü devletler kurmuş ve bu devletler yüzlerce yıl büyük devlet, süper güç mevkiinde bulunmuştur. Bu süre zarfında egemenliği altındaki bütün halklara adalet, eşitlik, göğe yükselecek, naaşları ruhi mücerret gibi yerden fışkıracak ve belki de yükselerek arşa değecektir.
Törende zaman zaman dikkat çeken anlar da yaşandı. Polis barikatlarının ardında töreni izleyen vatandaşlar alana giriş yapmak için seslerini yükseltti. Geçmiş yıllarda böyle bir uygulama olmadığını dile getiren kalabalığın isteği üzerine Vali Şahin'in talimatıyla barikatlar açıldı ve vatandaşlar tören alanına alındı. Geçiş töreni ortaöğretim ve lise öğrencilerinin bayrak geçişiyle başladı. Gazi ve Şehit Aileleri Dernekleri, 3. Piyade Tugay Komutanlığı Birlikleri, Jandarma, Emniyet ve Zabıta ekipleriyle atlı birliklerin yer aldığı kortejle sona erdi. Cumhuriyet coşkusuna ortak olan vatandaşlar korteji alkışlarla selamladı.